Muhteşem görünüyor Aziz.
Muhteşem olan sizsiniz Selin Hanımcığım. Buyurun.
Pardon, yanlış mı?
Aa, yok rica ederim, buyurun.
Sağ ol.
Dayı, Selin ablanın yanına oturabilir miyim?
Tabii bir tanem gel.
Saçlarına bayıldım. Gözlerini söylemiyorum bile.
Teşekkür ederim. Bu model sana da çok yakışır. İlk fırsatta sana da yaparım. Sizi bir yerden tanıyorum. Sanki daha önce tanışmış gibiyiz.
Aradığınız numaraya şu anda ulaşılamıyor. Lütfen daha sonra tekrar deneyin.
Ulan ihtiyaç olduğunda bir kere de aç şu telefonu be!
Kartal Bey iyi misiniz?
Topla şurayı Cengiz.
Selin abla, Türkiye'ye ilk gelişin mi?
Yok, daha önce bir kere gelmiştim.
Elif Kartal nerede?
Geldim. Al bakalım. Neredesin oğlum?
Tatil için mi geldiniz Selin Hanım? Hı? Tatil için mi geldiniz?
Yıllar sonra bir üvey kardeşim olduğunu öğrendim. Onunla tanıştım.
Aa, ne güzel.
Hı hı, evet.
Canım o araç, amaç ikimizi bir araya getirmek.
Dayı ya yine süper laf ettin.
Selin Hanım nasıl, beğendiniz mi kara lahanayı?
Nefis, sağ olun.
İlk defa mı içiyorsunuz?
Fransa'da bir kere içmiştim.
Fransa'da mı? Hayret.
Ama bu daha güzel. Gerçi o da güzeldi. Sonrasında midemi bozmasaydı tabii.
Bir alışkanlık olmayınca.
Bunu kim yaptıysa ellerine sağlık.
Afiyet olsun.
Siz mi yaptınız?
Canım. Bizim Fatma ablamız yaptı. Kartal yumurta bile kıramaz.
Sen daha kocanı tanımıyorsun Esra'cığım. Zor durumda neler yapabilirim bilmiyorsun.
Eşiniz çok esprili galiba.
Çok, çok.
Bu arada isminiz neydi?
Kartal.
Kartal. İlginç isim.
Nesi ilginç Selin Hanım?
Hatırlaması zor ayrıca unutması çok kolay. Ben yanlış bir şey mi söyledim?
Yok Kartal. İyi ki buradasın oğlum ha. Ya ne güzel kaynaşıyoruz değil mi? Ha? Hadi hadi soğutmayın, afiyet olsun. Hadi hadi. Burcu.
Anne yemeklerine bayıldılar.
Sahi mi kız? Ya Selin Hanım?
En çok da o. Biliyor musun bizim çorbayı ta Fransalarda içmiş. Ama bu başka dedi. Kim yaptıysa ellerine sağlık dedi.
Ay Allah'ıma şükürler olsun. Mahcup etmedi bizi Aziz Bey'ime. Şişt bana bak. Nasıl? Selin Hanım güzel mi?
Güzel de laf mı anne? Böyle sapsarı saçlar, kocaman masmavi gözler. Alev parçası gibi kadın. Ama ben sana söyleyeyim çok uzun sürmez. Yakında Aziz Bey'in karısı bu evin de hanımı olur.
Kız neler söylüyorsun öyle? Meraktan çatlatacak mısın beni? Bırak bırak. Tepsiyi ben götüreyim. Servisi ben yapacağım. Bir de ben bakayım Selin Hanım'a.
Anne! Ne yapıyorsun? Yavaş ya, dikkat etsene. Ediyorum.
Nasıl tanıştınız Aziz dayı? Anlatsana ne olur.
Dinle bak.
Tanıştığımız sabah. Yatakta uyandım. Canım nasıl alabalık istiyor, böyle kırmızı pullu bir alabalık. Yapmışlar kahvaltıda mıhlama, kavurma falan. Yok arkadaş, ben alabalık yiyeceğim.
Kahvaltıda.
Ay, alabalık mı?
Hayır, bugüne kadar da ağzıma sürmüşlüğüm yok. Ama işin gideceği bir yer varmış meğer. Neyse efendim, giyindim, kuşandım, indim dereye. Dere dediğin fırtına. Adamı kapar. Çıktım kayanın üstüne, salladım oltayı, bir iki baktım boş dedim, şöyle daha uzağa atayım demeye kalmadan ayağım bir kaydı, öyle olduğum yere düşmüş kalmışım.
Ay.
Ya ne kadar öyle kaldım bilmiyorum. Erken gözlerimi bir açtım. Karşımda bir şey duruyor. Öldüm herhalde dedim. Burası da cennet. Karşımdaki de huri olsa gerek dedim. <laughs>
Ben de iyi misiniz, beni duyuyor musunuz dedim ama nerede, nerede?
Yani duyacak hal mi bıraktım ben de be Selin Hanım yani. Ah be Aziz dedim, keşke daha önce öyleydin de bu huriyi sık sık göreydin. <laughs>
Ah! Ay döküldü. Ay çok özür dilerim. Ay çok özür dilerim. Nasıl oldu bilemedim. Ben sakar da değilimdir de. Ben, ben temizleyeyim mi?
Yok yok, önemli değil.
Ay gitti güzelim elbise.
Siz üzülmeyin, olur öyle kazalar.
Hay Allah, ne yapsak ha? Ne yapsak?
Lavabo ne taraftaydın?
Buyurun ben sizi götüreyim.
Hadi kızım götür.
Ben de geleyim.
Yok gerek yok, siz bırakın bana.
Sen git kızım.
Ben hallederim, siz de üzmeyin artık. Tamam.
Aziz Bey kusura bakmayın, ben öyle sakar biri de değilim ama birden nasıl oldu anlamadım, düşüverdi ben. Yer yarılsa da yerin dibine geçsem.
Fatma, hadi sen mutfağa geç. Biraz konuşalım seninle.
Emredersiniz.
Hala. Bırak boş ver. Kadın yeterince mahcup oldu zaten.
Yaptığı karşılıksız mı kalsın Kartal?
Olay daha da uzamasın diye söylüyorum. Misafirimizin hatırını unutsak olmaz mı?
Ya tabii unuttuk bile canım. Gel Hümacığım gel, hadi hadi, olur böyle şeyler. Görünmez kaza işte, hadi gel.
Gel Allah aşkına, tadımız kaçmasın.
Görünmez kaza işte canım.